Evet, bu sefer size donanım bileşenlerinden olarak kablolu bir kulaklığı nasıl Bluetooth'lu olarak bir hale çevirebilirsiniz onu anlatmaya çalışacağım. Elimizde görmüş olduğunuz SteelSeries'in kablolu bir oyuncu kulaklığı var. Sabit kulaklıklardan. Bir tane mikrofon girişli. SteelSeries R T X bir ya da ikinci seri olan bir ekran kulaklığı olması lazım. Zaten şurada bir tane mikrofon girişimiz, ses açma girişimiz. Bir tane de standart bildiğiniz bir analog çıkış kablosu olması. Derdimiz o değil şu anda. Derdimiz Switch Charger'ın şöyle küçük bir Bluetooth alıcısı var. Çok küçük. Şuna direkt bastığınız zaman birazcık uzun basmamız gerekecek herhalde. Direkt kendi içerisinde bir tane ışığı yanmaya başlıyor. Bunu direkt Bluetooth'la bilgisayarınıza bağlıyorsunuz. Bağladıktan sonra ne oluyor bu diyeceksiniz şimdi. Şimdi internette zaten Bluetooth kulaklıklar var. Oyuncu serisinde olan oyuncu kulaklıkları var. Yok değil. Amacımız şu. Bu kulaklığı heba etmeden, yeni bir kulaklık almadan nasıl bir oyuncu kulaklığını Bluetooth'a çevirebilirsiniz? Kablolu bir şekilde olanı. Ben bunu anlatmaya çalışacağım şimdi size. Bunu sabit bir şekilde bir yere tutturmanız gerekecek. Ben direkt onu alıyorum. Şuraya tutturuyorum baba. Şurada bir tane çeltik kısmı var. Oraya sokacağım onu inşallah. Şunu şuraya tutturuyorsunuz abi güzel bir şekilde, tamam mı? Bunu tutturduğunuzda direkt bunu Bluetooth'ta bilgisayara bağlıyorsunuz. Hatta Bluetooth alıcım da şurada. Şurada, şuraya göstereceğim. T P-Link'in bir tane küçük şöyle bir Bluetooth alıcısına ihtiyacınız var. Bunu direkt bilgisayara bağladığınızda, ha diyeceksiniz ki pahalı üst seviyedeki kulaklıklar kadar iyi ses verebiliyor mu diyeceksiniz. Hayır, veremiyor ama en azından ben bu kulaklığı, bu masada görmüş olduğunuz kulaklığı kablolu bir şekilde kablosuza çevirmiş oluyorum. Çünkü biliyorsunuz ki yaz ayları geldi. Ben de bir kulaklık alayım istedim ama kulaklıkların fiyatları uçmuş gitmiş. üç buçuk dört bin liradan başlıyorlar. Ha diyeceksiniz ki ya elinize hiç kulaklık yok mu? Bluetooth kulaklık yok mu? Ama ondan normal bildiğiniz kablolu ya da kablosuz kulaklıklar. Benim derdim bunu çevirmekti.
Şöyle tekrardan gösteriyorum. Şu parçayı direkt kabloyu direkt, bunun kablosu zaten sabittir. Ben bu kab-, bu Bluetooth alıcısını direkt bunun içerisine monte edip de yaptırtabilirdim. Ama bunu yap istemedim çünkü kablonun orijinalliğini de bozmak istemedim. Ee, gayet güzel ses veriyor. Ben dün akşam denedim. Bir yarım saat, bir saat kadar denedim. Gayet güzel şarj ver-, veriyor. Sesi de güzel veriyor. Ya en azından benim için sesi bana güzel veriyor. Bu kulaklığın zaten kablolu değil. Direkt analog şundan bağladığın zaman da direkt görüyor. Ha diyeceksiniz ki bunun şarjı bittiğinde ne yapıyorsun? Bunu nasıl şarja takacaksın diye soracak olursanız. Switch Charger'ın şurada bir tane micro U S B girişi var. Bunu herhangi bir tane büyük U S B olan porta bağlıyorsunuz. Direkt bunun üstünden de açıp kapatabiliyorsunuz. Kulaklığın kendi üstünden de açıp kapatabilirsiniz. Ee, ben bu kulaklığı bu hale çevirdim. Sizinle paylaşmak istedim. Pa-, piyasada zaten bir ton böyle oyuncu kulaklığı var. Alabilirim. Gidip yani ben Logitech hastası olan bir insanım. Logitech'i alabilirim. Elimde şu kulaklığım da var benim ha-, halihazırda. G üç yüz otuz üç oyuncu kulaklığı kulaklığım da var. Ama ben kulaklığın bana değmesini istemiyorum. Hele ki yaz aylarında o kulaklığın kablosu bana değdiğinde ben deliriyorum. O yüzden dolayı da bunu bu hale çevirdim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.